Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte slime'ımla oynayacağım. Daha fazla video istiyorsanız bana abone olun. Like atın, yorum yazın. Ben size daha çok videolar gösteririm canım arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Hangi renk bakalım. Benim sevdiğim renklerden biri. Arkadaşlar, şu güzelliğe bakın. Dur, böyle göremezsiniz değil mi siz? Şöyle çıkartayım kabından. Pofuduklu. Değil mi anne? Bekleyin, çıkartalım.
Hmm, çok tatlı. Şeker pembesi. Harika.
Anne bence bu pamuk şeker pembesi.
Evet.
Abim çünkü pamuk şeker pembesi. Bakar mısınız? Bu çok gıcık ama arkadaşlar. O konuda şanssızım ama. Ama rengi, kıvamı güzel. Vıcık olması benim için önemli değil. Tek oynamam önemli. Bakar mısınız? Size arkadaşlarım büyük bir balon yapayım mı? Hı, yapayım değil mi? İlk önce ellerimi kurtardım. Ellerimi kurtardım ve yapıyorum. Bakın. Biraz küçük oldu ama bununla da idare edeceğiz. Ama bitti bile. Arkadaşlarım, şimdi size bir hareket daha göstermek istiyorum. Arkadaşlarım ben bu daha bir sürü slime'lar yapacağım. Siz de yorum atın. Ben bu daha büyük slime'lar da yapacağım. Değil mi anne? Anne, gelirken bana bir de slime al, tamam mı?
Hı hı. Yeni slime'lar ekleriz.
Buna yeni slime'lar ekleriz, kocaman olur. Arkadaşlarım kocaman, annem kocaman slime'lar alacak. Böyle tekrardan slime'lar alacak ve ben de göreceğim. O zaman bu slime'a ekleyeceğiz onları da, değil mi anne?
Evet.
Arkadaşlarım bu slime oynamak çok güzel bir de. Almak istiyorsanız bin bir, bin bir çeşit uğrayın. Almak istiyorsanız bin bir çeşit uğrayın. Çok güzel bir şey yani. Bin bir çeşitte böyle slime'lar bulabilirsiniz. Ay, ay, çok güzel. Ellerinizden şöyle kurtaracaksınız arkadaşlarım. Şöyle. Anında kurtuldu. Ama arkası mahvoldu. Slime'ınız kötü oluyorsa ne kullanacaksınız? Tabii ki de deterjan. Deterjan uzman. Uzmanın da uzmanı, uzmanın da uzmanı deterjan. Şimdi size arkadaşlar yine bir şey göstereceğim. Bakar mısınız? Böyle böyle ekranı bile çok net göremiyorum he. Yani o derece yani. Size şimdi bunu açabilirim.
Açılmakta birazcık zorlanıyoruz ama. Hadi slime kendine gel ve kendine geldi. Anne sen ne düşünüyorsun slime'la?
Hmm, harika oldu slime'ın.
Rengi nasıl? Renk.
Rengi tam bir şeker pembesi. Harika oldu.
Yine mi şeker pembesi? Bence pamuk şeker pembesi anne.
Evet, pamuk şeker.
Ha yani şeker diyorum. Arkadaşlarım çok güzel slime. Rengi konusunda ne diyorsun anne?
Arkadaşlar, sizin evde zamanınız nasıl geçiyor? Neler yapıyorsunuz? Bize de fikirler verebilirsiniz.
Boyama mı yapıyorsunuz? Yoksa güzel etkinlikler mi yapıyorsunuz? Yoksa kitap mı okuyorsunuz? Yoksa televizyondan bir şeyler mi izliyorsunuz?